Arkadaş 24 saat nedir ya? E baba yol verecekti, sıkacaktık kafasına işte. Bitti gitti, nedir yani?
Lan amma meraklısın sıkmaya. Adam kıyamadı oğlum işte, arada Ayşegül var.
Ha işte tam o yüzden mevzu sıkmalık mevzu.
Oğlum adam delikanlı gibi çıktı. Babanın gözlerinin içine baka baka dedi ki ben kızını seviyorum. Sen yapabilir miydin? Yapamazdın. Yürek ister, yürek.
Allah Allah. Ne oldu şimdi? Poyraz Efendi delikanlı mı oldu? Ne oldu?
Oğlum sevmişler birbirlerini. Tamam. Gidişat yanlış, kabul. Ama sevmişler birbirlerini, onu diyorum.
Bunu sen mi diyorsun lan? Sen babaya haksız mı diyorsun?
Lan deniyor deniyor konuşma. Baba bir yana, dünya bir yana. Kafana sık desin, bir dakika düşünmem sıkarım. Zülfikar'a sık desin, onu bile düşünmem.
Yani.
Ben demiyorum ki Poyraz haklı, iyi yaptı. Ama gönül bu. Sevdalanmışlar, sevmişler birbirlerini. Ne yapacaksın?
Dedeciğim, bu bebe Ayşegül'ün dengi mi? Değil. Nasıl ki sen Sema'nın dengi misin? Değilsin. İşte Poyraz da Ayşegül'ün dengi değil. Tamam. Lan. Lan bu oğlan o oğlan la.
Kim lan?
La tabii o bebe la.
Ne diyorsun oğlum?
Aga, Ayşegül'ün evinde benim kafayı patlatmadılar mı? Ha işte patlatan Poyraz.
Tabii ya.
Aga inşallah gitmez. İnşallah gitmeden bir daha benim karşıma çıkar. Ben biliyorum ona ne yapacağımı. İnşallah. İnşallah. İnşallah.